Birilerinin, ben kavga izlemeyi çok seviyorum. Kesinlikle yani o herhalde benim zaten çocukluktan beri Türk televizyonları çok izlememden kaynaklı. Ben kavga izlemeyi çok seviyorum. Bayılıyorum hatta kavga izlemeye. Benimle alakalı olmadığı sürece. Hatta yıllarca oturduk burada Kısmetse Olur kavgaları izledik. Yıllarca oturduk o tarz benim kavgaları izledik. Siyasi kavgaları izledik. Yani sevdiğim bir şey. Sevdiğim bir aktivite diyeyim. Hobi gibi düşünün. Ama şeyden haz etmiyorum dediğim gibi. <clears throat> Böyle iki tane sosyal, çünkü sosyal medya bana biraz daha eğlence arayanın eğlenceyi bulması gerektiği, bilgi arayanın bilgi bulması gerektiği. Yani çok da fazla insanlar birbirleriyle anlaşamasalar bile bunu söylediğim gibi videolarla değil de oturup karşılıklı konuşarak halletmeleri bana daha uygun geliyor.